Evet arkadaşlar, koşullu ifadelerde kullanacağımız karşılaştırma operatörleri var. Nedir bunlar? Şimdi bir sayının veya bir ifadenin, bir stringin başka birine eşit mi demek için, eşit mi kontrolünü yapmak için arkadaşlar eşit eşittir atıyoruz. Yani örneğin 5 sayısı 6'ya eşit mi diyorum. Eğer eşitse true dönecek, eşit değilse false dönecek. Aynı şekilde büyük mü, küçük mü, eşit değil mi, büyük eşit mi, küçük eşit mi kontrolünü yaptığım operatörler bunlar. Şimdi o halde işlemlerimize başlayalım arkadaşlar. Bu operatörlerin kullanımını görelim. Şimdi tanımlamayla işleme başlıyorum. Şimdi x ve y diye iki tane tam sayı tanımlama işlemini yapayım. Daha sonra bunlara atama yapalım arkadaşlar. Şimdi x'e örneğin 5 değerini atayım. Daha sonra y'ye de ne atayım arkadaşlar? Y'ye de 7 değerini atayım. Şimdi burada bakın eğer kontrolü yapacağım. Eğer kontrolün içerisinde karşılaştırma operatörünü kullanıyorum. Şimdi x y'ye eşit mi arkadaşlar? X y'ye eşit mi? Bunun kontrolünü yapıyorum. Eğer doğruysa bu taraftan gidecek, yanlışsa bu taraftan gidecek. Dolayısıyla şöyle bir çıktı verebilirim. Mesela geliyorum buraya. Eşit değil, eşit değil, eşit değil ve eşit diye çıktı verebilirim. Çıktıyı veriyorum arkadaşlar. Bir de eşit diye çıktıyı verebilirim. Şimdi çalıştırdığımda bakın eşit değil çıktısını almış oldum. Neden? Eşit mi kontrolünü yaptım. Burası false döndü. False döndüğü zaman arkadaşlar yanlış taraftan gider. True döndüğü zaman doğru taraftan gider. Şimdi mesela x'e ben burada 7 atamasını yapayım örneğin arkadaşlar. Bakın iki sayı birbirine eşit. Dolayısıyla eşit çıktısını almış oldum. Yani x y'ye eşit mi dedim. Eşitse true döner. Eğerin içerisinde eğer true'ysa çalışır arkadaşlar. Doğru kısma girer. Dolayısıyla eşit çıktısını almış oldum. Şimdi mesela büyük mü kontrolünü yapalım. X y'den büyük mü diyorum arkadaşlar. Büyük mü diyorum. Şimdi büyükse ne diyeceğim? Büyük diyeceğim. Büyükse büyük diyeceğim. Küçükse de küçük diyeceğim. Veya büyük değil derim. Şuraya gelirim. Büyük değil derim. Büyük değil derim. Şimdi 7 ve 7 değerlerini kıyaslıyorum. X y'den büyük mü? Büyük değil arkadaşlar. Dolayısıyla büyük değil çıktısını almış oldum. Burada x'e örneğin 17 atamasını yaparsam x y'den büyük mü? Burası true döneceği için bakın büyük çıktısını almış olur. Çalıştırdığımda büyük çıktısını almış oldum. Sonra küçük mü kontrolünü yapalım. Mesela x y'den küçük mü kontrolünü yapıyorum. Bakın çıktı olarak neyi vereyim? Büyük değil, küçükse Küçük diyelim. Daha sonra küçük değilse de küçük değil diyelim arkadaşlar. Küçük değil diyorum. Tamam. Şimdi çalıştırdığımda bakalım ne oluyor arkadaşlar. Bakın çalıştırdım. Küçük değil çıktısını almış oldum. Çünkü neden? 17 7'den daha büyük. Şimdi başka ne var? Mesela eşit değildir kontrolü yapabilirim. Büyük eşittir kontrolü yapabilirim. Burada eşit değil mi diyorum bakın. Eşit değil mi diyorum arkadaşlar. Şimdi eşit değil. Dolayısıyla eşit değilse buna nereye girecek? Doğruya girecek arkadaşlar. Dolayısıyla buraya geliyorum. Eşit değil diyorum. Eğer eşit değilin yanlış versiyonu nedir arkadaşlar? Eşittir. Dolayısıyla çıktı olarak eşittir vereceğim buraya. Eşittir. Eşittir vereceğim. Şimdi çalıştırdığımda arkadaşlar bakın eşit değil çıktısını almış oldum. Çünkü neden? 17 7'ye eşit değil. Bu ifade doğru olmuş oldu. True dönmüş oldu. Dolayısıyla doğrudan devam etmiş oldu. Şimdi büyük eşittir ve küçük eşittirimiz var. Aynı büyüktür veya küçüktür gibi arkadaşlar. Eğer büyük ve eşitse nedir? Doğru, doğru, true döner. Doğruya girer. Eğer küçük eşittir kontrolü yapıyorsam küçük ve eşitse true döner. Doğruya girer arkadaşlar. Küçük ve eşit değilse yanlışa girer. Ona göre çıktımızı vereceğiz. Evet, oldukça önemli bir dersti arkadaşlar. Bu dersimizde neyi gördük? Karşılaştırma operatörlerini görmüş olduk. Harika.